Arkadaşlar arkadaşlar bu gördüğünüz gibi sizlerle beraber tilki kiti aldım. Veren kişi bu videoyu izliyorsa yani bu şeyi verdim. Binek tek boynuz, ay ne tek boynuzu, binek punk tek boynuz verdim. Binek parlak camurcunu verdim. Kapı power'ı verdim yani arkadaşlar, bir sürü şey verdim ama çok değerli pet tilki kiti de. Neyse arkadaşlar, bugün takas yapıyoruz. Bakalım tilki kitiye ne verirler. Bu arkadaşlar tek koyduğum pet tilki kiti olacak. Tabii Pams Boto'ya. Ben de olan pet istemediklerce Pams Boto. Pams Boto, Bilkaycı, Bruce, Tobias, Jabelin Yazul benzeri petler vermediklerce tek koyacağım pet tilki kiti arkadaşlar. Ama arkadaşlar burada bir bok olmuyor yani hep. Yani çok güzel kişiler yani çıkmıyor yani burada. Güzel demeyeyim de. Yani peti güzel olan kişiler yok yani tilki kiti. Mesela partiye gidiyorum. Bir partide arkadaşlar yani iki tane binek pams olan kişi karşılaştım. Neyse arkadaşlar ben şuradan bir parti parti şeyi yapalım. Hadi artık bu da dolu çıkmasın. Arkadaşlar ben bu boş bir parti bulup geliyorum. Parti bulduk arkadaşlar. Oo. Oğlum belli kayıcı falan olan kimse yok ki. Herkes gülüyor. Ulan biliyorum bu ne? Kromi diye birisi istek attı. Köpek kiti. Lan Hello Kitty köpeği vereceğim arkadaşlar buna. Neyse bu sefer direkt takas videosu. Aynen. Alırsın satını. Değerli pet oğlum. Öyle basit vermem. Neyse arkadaşlar bu arada siz de binek birlik ayıcığına. Evet arkadaşlar bu arada vereceğim petler tilkitiye binek birlik ayıcığı. I bir, Bruce, Tobias, Jabelin Yazıl, Prozinho falan var işte ona benzer petler. Onlar iki. Ee, Pams, Pams üç, Boto dört. iki bin on dokuz petleri de beş. Tilki arıyorsun Umut. Bende var. Umut hadi. Kabul ediyorsan resmiyorsan boşa zaman kaybettirme. Ya Pams istiyorum da ben sana tilki sunacağım Umut'um. Tilki daha değerli. Bazı kişiler, bazı kişiler gibi. Halil. Bak. İnsanı sinir etme.
Alırsın ya. Alırsın alırsın. Alırsın da sapına. <gasps> Arkadaşlar sahte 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 o Elif fiyatı. Ay arkadaşlar bir saniye kötü bir tepki verdim, özür dilerim. Arkadaşlar benim iki yüz aboneli bir arkadaşım var. Gitmiş onun şeyini yapmış. Sahte bu, sahte. Sahte diyeceğim arkadaşlar. Ben savunacağım arkadaşımı. Oo, binek dolpi veriyor ya. Bunu vereceğim. Ya sen sahte yazacağım. Sen sahte. Dur sen. Ya Kromi çıldırtma insanı. Sen Elif. Video da var ya. Video oyun derse sahtedir. Pamsın. Bende yok o. Tamam, cevap vermiyoruz. Koyuyoruz. Kitiye sunuyoruz. Beğenmesi zaten başka. Sen sahte. Sen sahte. Yazalım sen. Sahte. Arkadaşlar bak savunuyorum arkadaşımı da. Sen sahte. Neden? Neden? Sen sahte. Gel gel. Gel gel sen buraya gel gel. Seni bir arkadaş çekileyim ben. Rezil edeceksin sen. Gör gör videodasın. Videodasın sen, bittin yazıyorum. Hayır yazıyor bak. Yaz. Videodasın. Sen bittin. Videodasın sen bittin. Videodasın sen bittin. Oğlum bittin, videodasın. Videodasın. Gel Elif gel gel. Hayır diyor ya. Videodasın sen bittin. Gel gel seni yakalayacağım ben. Yakalayacağım seni ben Elif, gel gel. Öyle kaçmak var mı? Gel. Neredesin sen Elif? Gel gel, var mı öyle kaçmak? Sahtesin sen Elif. Boşuna sahtesin. Arkadaşlar videoda rezil ettim onu ya. Çıktım oyundan, çıkmış. Hayır yazdı. Çıkarken de. Bitti ama o.
Arkadaşlar üç dakika boşa gitti. Sahte Elif gördüm çünkü. Yani ben de arkadaşımı savunmamazlık edemezdim. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben şunu besleyeyim bir. Sonra tekrardan kaldığımız yerden devam. Sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar takamız, takasımıza. Arkadaşlar ben onu bildirmeyi unuttum da yani sinirden ama siz ne olur bildirin onu. Bildirin arkadaşlar işte Elif'e. Arkadaşlar bakın bir de yazdım apetlerle haber verdim Elif'e sahten çıkmış diye. Arkadaşlar bakın bir de sahten çıkmış diye haber verdim. Burada umursamadı. Al şimdi videoda gördün. Ben niye beş dakika bekledim senin başında gör diye. Arkadaşlar ne sahtesi falan diye diyenleriniz varsa bakın. Şu Elif değil diğer Elif. Benim iki tane Elif. Arkadaşlar bakın şu Elif. Şu Elif. Bakın hayır diye bağırdı. Bakın şu Elif benim o gerçek. altmış iki dört yüz yirmi dört. O gerçek olan. Profilinde girelim bakalım. Ben profilini de size göstereceğim. Geriye kalanlar sahte. altmış iki dört yüz yirmi dört. Arkadaşlar iki dakika şuraya not alacağım sonra sileceğim, tamam. Unutuyorum da. Tak. Neyse. Şimdi hemen arkadaş. altmış iki dört yüz yirmi dört. altmış iki dört yüz yirmi dört. Bakalım. altmış iki dört yüz yirmi dört. altmış iki dört yüz yirmi dört. Gel bakalım. altmış iki dört yüz yirmi dört yazalım şöyle. altmış iki dört yüz yirmi dört. Bakalım. Arkadaşlar bunun profili böyle. Takipçi yüz yetmiş bir falan olabilir. iki yüz gönderile var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle işte profili de. Buradan bakın hiç anlamazsanız. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Siz kimsenin taklitini yaparak hiç kimseyi kandırmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.